Ve Andrew hakkında harika fotoğraflar çekebilmesi dışında hiçbir şey bilmiyorum ve bu durumda bir dünya rekoru fotoğrafı. Kendiniz indirebilmeniz için Bailey fotoğrafına bir bağlantı ekleyeceğim. Bailey fotoğrafı Galler'deki en yüksek dağ olan Yr Wyddfa'dan çekildi. Sizi zirveye kadar götüren harika bir küçük treni de var. Oradaki manzaraları çok seviyorum. Sizi bilmem ama bu kesinlikle benim tarzım. Bu artık resmen yapılacaklar listemde. Yr Wyddfa 3560 fit yüksekliğe sahiptir. Şimdi Bailey fotoğrafını bu kadar harika yapan şey 700 mil ötedeki Alpleri görebilmemiz. İşte Yr Wyddfa ve işte zirveler. Sağdan sola doğru bakacağımız 8 zirve var. Ve lütfen telaffuzumu bağışlayın. Jungfrau 701 mil uzaklıkta.